Lelia'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bembeyaz bir sabah uyandık. O halde gülümseyelim ve vlogumuz başlasın. Öncelikle sizlere dışarıyı göstermek istiyorum. O kadar çok kar yağmış ki çok güzel görünüyordu. Emel teyze ve annem kol kola girmiş yürüyorlardı. Annem diyor ki bir de beni şöyle çek diyor. Tabii hemen çekiyorum. Sanırım bundan sonrasında işler kartopu savaşına dönecek arkadaşlar. Ben kaçıyorum. Yok ya ne kartopu savaşı dedikten sonra kardan melek yapışlarını izleyelim arkadaşlar. İkilimizle birlikte yollara devam arkadaşlar. Zorlu okul yolculukları gibi oldu bu. Ya sen ne kadar tatlısın böyle demeye kalmadı. Keşke kalsaydı. Evet arkadaşlar, ikilimiz alışverişte. Kız biz çıkışa geldik, Emel teyzen nerede diyor. İşte orada. Hadi bakalım gidiyoruz. Dışarıda hafif de olsa hala kar yağmaya devam ediyor. Tekrardan merhaba zorlu okul yolları. Anne yoldan yürüsene diyorum. Hayır diyor. İkilimiz sohbete dalmış yürüyorlar. Beni unuttunuz. Bugünkü vlogum bu kadardı arkadaşlar. Eğlenceli bir gün geçirdik. Bir sonrakinde görüşmek üzere.